Dakika hızında çalışan fırçasız motor ile güçlü hava akımı sağlar. Saçı hızlı kurutur, yüksek yoğunlukta negatif iyonlar saçtaki elektriği azaltır ve saç kuruluğunu giderek yumuşatır. 4 farklı mod bulunmakta arkadaşlar. Gelin birlikte bakalım. Şimdi şöyle. Öncelikle turuncu sabit ılık hava veriyor. Daha sonrasında kırmızı sıcak hava olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ve soğuk hava mavide. Değişken renklerin olduğu mod da havanın değişken olduğu mod arkadaşlar. Şimdi bu şekilde saçlarımızı kurutuyoruz. Ve sesi de yok. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok memnun kaldım fönden. Şöyle kurutuyoruz. Hızlı kurutması da benim için çok önemli. Saçı hızlı kurutması da şu şekilde bakalım arkadaşlar. Şöyle. Daha sonrasında filtrenin de bu şekilde buradan çıkarılıp takılması çok iyi. Devam ediyoruz kurutmaya ve saçlarımızı şekillendiriyoruz. Artık kuaföre gitmeye son sayfayı ve linki bırakıyorum arkadaşlar.